Benim adım, adımın ne önemi var? Kadınlardan bir kadın, insanlardan bir insanım. Tutuklandım ama suçlanmadım. Mahkum edildim ama yargılanmadım. Kıyılara, köşelere hapsoldum. Neden? Bilemiyorum. Her gün kabuslarla uyanıyorum. Saatler geçiyor. Zamanı kovalamayı bıraktım. Her şeyi bıraktım. <laughs> Halbuki ben çok güzel yemekler yapardım. Dostlarım kadar düşmanlarım da olurdu. <laughs> Adlarını bile hatırlamazdım. Çiçeklerimi sulardım. Evimi temizler. Akşam serinliğinde avluda hayaller kurmayı severdim. Ben bir şey daha yapardım. Ben çok güzel kumaşlar dokurdum. Dokuduğum kumaşlar bir kuşun uçmasını sağlayan tüyün en ucundaki en parlak tüyden bile daha parlak ve yumuşak olurdu. Yüreğimi katardım çünkü yaptığım işe. Benim dokuduğum kumaşlardan olan elbiseleri giyenler kendilerini adeta uçuverecek kuş gibi hissederlerdi bu yüzden. Gökkuşağından alırdı rengini dokumalarım. Kanımla, terimle gözyaşımı yoğurur, buluta çevirirdim onları.
Kimseler bilmedi kumaşlarımı dokurken verdiğim emeği. <laughs> Kolay zannederlerdi. Çünkü öyle zannetmek işlerine gelirdi de ondan. Ama küçümsedikleri bu işte asla benim yaptığımı yapamadılar. Bu yetenek yalnız bana bahşedilmişti tanrılar tarafından. Ben bunu dile getirdiğimde bana kibirli, haddini bilmez biri olduğumu, böyle devam ederse başımın derde gireceğini söyledi hepsi. <laughs> Evet, ben her zaman dostlarımın düşmanlarımdan fazla olduğunu zannettim. Öyle zannetmek istedim de ondan. Kimse benim kadar mutlu değildi. Sonra bir gün, evet, haddim değildi belki ona, ondan daha iyisini yaratabileceğimi söylemek. Ama bu bir vecd haliydi. Bir delilik, bir sarhoşluk anıydı. Bir köşeye atıldım. Benim lanetim herkesten farklı olmaktı aslında. Ben mavide gökyüzünü, bulutları, mavi gözlü bir çocuğun göz bebeklerindeki sevinci, uçan kuşları, özgürlüğü, mutluluğu görüp dokudum. Kırmızıda ateşi, aşkı, tutkuyu, güldeki zarafeti, kandaki asaleti görüp dokudum. Sarıda ışığı, güneşi, benden çok sonra gelen birisinin fırçasıyla ay çiçeklerinde özgür bıraktığı neşeyi dokudum. Siyahta geceyi, yıldızları, ayı, samanyolunu, hepsini. Fark ettim sonra. Bana hep olmaz, yapamazsın dediklerini, her yaptığımı karalamaya çalıştıklarını. Ama benim işlerimin çamura düşmüş elmas taneleri gibi parıldadıklarını ve bu nedenle beni ve onları asla yok sayamayacaklarını. <laughs>
Onlar.
Onlar kötü değildiler. <laughs> Onlar sadece sıradandılar. Sıradan hayatlarına sıradan çocuklar getirirlerdi en fazla. Ben bundan fazlasını yaptım. Onlar ve o <laughs> kaldıramadılar. Ben kadınlardan bir kadın, insanlardan bir insan. O, beni ve soyumu ipek ağları örmeye mahkum ederek cezalandırdığını sanıyor. Oysa ben, yaratılış amacıma mahkum edilmek gibi bir cezanın ceza olduğunu sanmıyorum. Sadece benim soyumdan gelenlerin benim kaderime mahkum edilmemelerini isterdim. Gölgeler içinde tek başına dokuma yapan bir böcek. Kimse bir örümceği kıskanmaz. Ama kimse bir örümceği ağlatamaz da artık. Belki sadece karanlık bir kuytuda ağına takılan çiğ taneleri. Beni asla hiç yaşamamış sayamazsınız artık. Ama yine de zaferiniz hepinize kutlu olsun.